Merhabalar. Bu videomuzda daha öncesinden yapılmış bir olayın silinmesi veya düzeltilmesi konusunu tartışacağız. Örneğin yapılmış bir tohumlamanın tarihini değiştirmek. Bunun için ilk önce hayvan numaramızı seçtik. Örneğin bu düvenin tohumlanma tarihini değiştirelim. Buradan olaylar sekmesine geldik. Ve hayvanın başından geçen olayları burada görebiliyoruz. Bizim için önemli olan detaylardan biri de ilgili konunun kronolojisini yakalamadan düzeltmenin olmayacağıdır. Yani biz bir tohumlamayı düzeltmek istiyorsak ilk önce onunla ilişkili olan gebelik testini iptal etmemiz gerekiyor. Diğer türlü sistem bize bu takvimsel değişikliğe izin vermeyecektir. Seçtikten sonra buradaki silgi ikonuna bastık ve sildik. Şimdi artık tohumlamadaki müdahalemi yapabilirim. Düzelte bastıktan sonra ilgili tohumlama ekranı karşıma çıktı. Örneğin yaklaşık bir 3 hafta sonrasına güncelleyelim. Kontrol ettiğimizde burada bir kaydı görmüş olduk düzeltildiğini ve tekrar bir gebelik, pozitif gebelik girişi yapalım. İstersek burada veteriner adında giriş yapabiliriz. Şimdi bu inek kartımıza baktığımız zaman 11.01.2021 tarihinde doğmuş ve kaydının düzeltilmiş olduğunu 10.03 olarak görmüş olduk. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.